Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Happy Wheels'ta şişe çevirmece oynayacağız. Bakalım abim mi yoksa ben mi daha fazla skorumuz olacak? Hadi videomuza geçelim ve
Evet, herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi şişe çevirmemize geldik. Bizim için iki tane bir seçenek var. Hard seçeneği ve normal seçenek. Ben hard, yani zor olanı denemek istiyorum. Merak ediyorum. O yüzden şöyle zora iki tane bir şişe fırlattım. İlk şişem kırıldı, ikinci şişem de kırıldı.
evet.
Ee, üçüncü şişemi deneyeceğim. Bakalım. God. Yani güzel. Hacker'a gelse belki daha güzel olabilir. Deneyelim bakalım. Evet. Şişe bayağı uğraştı.
Bir türlü girmedi.
O onun üstüne durdu, şansa bakın. Ha, ekstra şişe alabiliyormuşuz. O zaman şöyle yapalım. Şimdi sıra Hira'ya geçsin. Ekstra şişelerle devam edelim. Evet Hira, sen ha, zor olan bölümü mü denemek istersin yoksa kolay olan bölüm mü?
Kolay.
O zaman ona bir şeye basmıyorsun. Şişeleri alıp atıyorsun.
Peki. Tamam.
Evet. Hadi bakalım at. Oo, üç tane birden. Bir tanesi dik durdu.
İki tane sayalım bu dükkanları.
Olur, sayalım.
Ve bir tanesi yatık, bir tanesi kaldı.
üç puan aldın.
Bunu zaman götürürüz.
Ben iki puan aldım. Zaten bu turu
Aldım. Oy. Alacağım şişeyi.
<laughs> bu turu zaten sen kazandın.
Ay.
Öyle oldu.
Hoppa.
Yani her türlü sen kazandın. Ben iki puan yaptım.
Oh.
Sen dört puan yaptın. Bravo, tebrik ederim.
Evet.
Şimdi diğer şişeleri sıra bana geçti bakalım. Ben de kolay tarafı denemek istiyorum. Hira'nınki bozuldu yalnız.
Ya.
O kafama düştü.
Ben üç puana indim geriye.
Allah! Nereye gidiyor ya?
Şişe çıldırdı. Şişe çıldırdı arkadaşlar.
O noob'da kaldı.
Oo.
Noob'muşuz arkadaşlar ya. Yapacak bir şey yok.
Ya evet. Yani şişe çevirmede noob olabiliriz.
Gerçekten noob değil miyiz?
<laughs> Değiliz. Oyunda noob göster.
Oo.
Oo abi noob da durdurdun gitti.
Oo bir de
Bir de üzerine kırdın.
evet, son şişem, bakalım ne olacak.
O da gitti.
<coughs>
Gitmemiş.
Hala sekiyor ama gözükmüyor.
Evet, o zaman yeniden mi alsak? Evet, üçüncü şişeyle ben deneyeyim.
Evet, şimdi üçüncü tur Hira'ya geçti. Bakalım Hira bu turda ne yapacak? Ben bu tur sıfır puan yapabildim maalesef.
Evet, bu tur.
Evet, o iki. Hira iki şişesini de kırdı.
Tek bir tane atmam lazım.
Oo, onu da kırdı.
Ben de mi sıfır alacağım yoksa?
Evet, tuttu.
Tuttum ve atıyorum.
Bakacağız bakalım nasıl olacak şimdi.
<laughs> Elime geldi.
Oho! Elinde dik durdu hem de. Bu da bir başarı bence.
<laughs> Bence de. Bir milyon dolar lazım.
<laughs>
Tabii şaka arkadaşlar. Ee, evet, sekiyor.
Hadi Pro.
Burada durmadı ya. Hard'da durdu.
Yo, Everage'de durdu.
Ha evet işte evet.
Evet, Hira bir puan aldı.
Abi sıfır.
Yani benden iyi olduğunu söyleyebilirim. Şanssız başladık ama. Oo.
Oo, hard'da düz durdurdu.
Hard'da düz durdurduk harbiden. Ama yıkacağım galiba. <laughs> Şimdi orayı yıktım.
Ah yaktı ya. Yakmasa bir de üzerine geldi.
Oha! Oo.
Am bütün şişelerini kırdı.
<laughs> Evdeki bardak kırışlarım gibi.
Oo, dünyanın üzerinde dik durdurdu. Dünyayı bence üç sayalım.
Oh, Hira senin hakkını bir tane attım, kusura bakma. Onu üç mü sayalım diyorsun?
İnşallah. Ne?
O tamam.
üç sayalım.
üç saydık onu.
Benim hakkımın attı yardım yanlışlıkla.
Bak, onu da kırdım, kusura bakmıyorsundur inşallah.
Yok bakmam bakmam ne kusuru.
Adamsın kardeş.
Tuttum arkadaşlar.
Oo, maşallah ya.
<laughs>
Hepsi kırıldı ama.
Yo, sadece iki tanesi kaldı.
<laughs> Biri geri geldi yerine.
<laughs> Ee, tamam.
İstersen onu at yine.
Şuna bir bakalım ama merak ettim.
Aman bombayı çalıştırmasın da. Pro'ya gitti, güzel.
Şöyle tuttum.
Başarılı. Biri arkaya gitti yalnız.
Umarım nereye ama ay, konuşamadım. Acaba o, o nereye gidecek, öbürü nereye gidecek?
<coughs>
İkisi de hala bir yere gitmedi.
Yalnız benim şeyleri yıktın oradan.
<laughs> Evet.
Biri kırıldı. Öbürü de kırıldı.
Benim şişem hala dayanıklı bir şekilde duruyor.
Ve ah, kaçtı.
Bu ne ya?
Hadi dur artık.
otuz saatte oldu. Bombayı çalıştırma sakın sakın sakın. Öbürü kırıldı. Öbürü ise noob'da durdu.
Noob.
Son bir tane şişem kaldı.
Evet. Ya Hira ne noob adamsın ya.
Ay tuttum da bıraktım.
Hadi bakalım.
İnşallah bunda promura gelir.
Dırıt, dırıt.
Ya sadece lükte kaldım ya.
Ee, şimdi bakarsak galiba Hira'nın şişesi daha fazla. Çünkü benim bir tane şişem var. Bir daha oynayalım mı? Ne dersin?
Oynayalım.
Aynen, bir daha deneyelim. Ben başlıyorum. Evet arkadaşlar, bu bölüm bayağı sardı bizi.
Oo, iki puanını aldı abim.
iki puan mı sayalım onu?
Evet, iki puan demiştik.
Ama karşıya atmayalım. Evet, son şişem bakalım.
Dünyanın.
iki puanım var şu anda toplam. Karşıda da üç puan oldu.
Evet, üç oldu.
Karşıda da bir şişem var. O da durursa dört puan olsa çok güzel olur. Kırıldı.
Kırıldı.
Şu an benim iki puanım var. Bakalım Hira'nın kaç puanı olacak. Evet Hira'cığım, başla.
Evet, başladık. İki tane ile başladık her zamanki gibi bir şey. Üç sayıyoruz.
Aynen, dünya üstünde durdu çünkü. Şu an Hira ile eşitiz. Hira dört oldu. Bakalım beş olacak mı?
Beş oldu. Oo, oo, oo.
Aa, düştü. Şu an Hira bir konumuna tekrar döndü.
İki, iki, iki. Hayır, iki.
Nasıl iki?
Ya abi üç, e, beşten,
Aa, benim şişem kırıldı yalnız. Ben de iki puana düştüm. Hira da bir puan şu an.
hayır iki puan.
Şu an üç puan.
Hayır dört.
Nasıl dört abicim?
Abi bak üç, aman üç diyorum. Beşten üç çıkar iki değil mi?
beşten niye üç çıkartıyoruz?
Üçten, beşten durdurdum çünkü.
Nasıl beşten durdurdun abicim?
Çünkü üç bir de iki tane durdurmuştum.
<coughs> Düştü ya o. Düşünce sayılmıyor ya.
İşte çıktı o.
Tamam işte çıktı.
O yüzden iki.
Şu an sadece iki puanım var. İkimiz de eşitiz Hira'yla.
Evet, ikiye iki. Tamam, başlıyor tekrar.
Bakalım. Allah. Şansa bak ya.
Onu da kırıldı. Öbürü de kırılmadı mı? Öbürü de kırıldı. O da kırıldı.
Oha! Böyle bir şans yok.
Gerçekten oha, öyle bir şanssızlık. Gerçekten çok kötü.
Hira kendi kendini bir puana düşürdü.
Ağam hala iki puanken ben bir puan. Bu ne ya? Aha, iki puan.
Evet. iki puan.
Hadi dört yap canım benim ya.
Oho!
Oha!
Helal olsun.
Sırtımda durdu.
Onu da at istersen, o karşıya uçtu ya. Son şişeni de at.
O da kırıldı zaten. Ya. Eh, tuttum.
Evet, aldın.
O da kırıldı.
Det det det. iki puansın.
Evet, ikimiz de eşitiz. O da iki puan. Ben de iki puan. Bakalım bundan atarsa abi.
İnşallah bir daha kırılmaz. Ben galiba sert attığım için kırılıyor. Oo.
Oo, abim dört puan çıktı.
dört.
Ve ka- abim kazanacak. Bence.
Benimkini sakın bozma.
Hadi.
Oo, onu muzladı.
iki, dört, beş. beş puanım. Hira iki puan. Ve şu an Hira'nın daha fazla şişesi var. Bir tanesini atıyorum ben.
Evet. Oo!
Am. Kaç sayalım? Bombanın üstünde durdu. iki sayalım mı?
Dört sayalım.
dört mü sayalım? Emin misin?
Sekiz puan oldu. Üç kat.
Hayır.
Üç, üç.
iki, dört.
Bak bunun üzerinde durursa dört, bunun üzerinde durursa üç.
Öyle mi yapalım? Bu üç mü olsun?
Evet.
O zaman sekiz puanım var. Evet, oyna bakalım. Senin de şu an iki puanın var. Oo.
Oo. Dört şişeyle. <laughs>
Evet, yedi puana düşürdün beni Hira.
Kaç puandım ki?
sekiz puandım.
Bir puanını düşürmüş.
Şu an <coughs> gene aynı yere geldiğim için sekiz puanım. Sen de şu an üç puansın.
Hadi bir, bir tarafta durmadı ya. Evet, şu an top, e, top yok.
üç. Hadi bakalım bir de dört ol.
Şey diyeceğiz. Oo.
Oo, beş puan oldu. Bravo. Bravo, bravo.
Senden sadece iki düşün.
üç düşüksün. sekiz oldum ben geri.
Ah, doğru.
Evet Hira, benle eşit olman için sen de bunu bombanın üstünde dur. Dırırıt, dırırıt.
Lanet olsun bu hayat, lanet olsun bu sevgi.
Tebrik ederim seni. Çok güzel oyundu.
Tebrik ederim. Evet, güzel oyundu.
Ee, o zaman bir videonun sonuna geldik. Arkadaşlara söylemek istediğim bir şey var mı Hiracığım?
Katıp abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın.